Galatasaray'ın genç yeteneklerinden Berkan Kutlu, büyük hedeflerinin Şampiyonlar Ligi gruplarına katılmak olduğunu açıkladı. Olimpija Ljubljana ile oynanacak olan rövanş maçı öncesinde konuşan Kutlu, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde yer alması gerektiğini belirtti. Heyecanlı olduğunu ifade eden genç oyuncu, gruplara kalmak için ellerinden geleni yapacaklarını dile getirdi. Kutlu, eleştirilere karşı duyarsız olduğunu ve işine odaklandığını vurguladı. Genç futbolcu, başlangıçta eleştirilerin zor olduğunu ancak artık onları önemsemediğini söyledi. Berkan Kutlu'nun kişisel performansını en üst seviyeye çıkarmak için çalıştığını ve Galatasaray'ı başarıya taşımak için elinden geleni yapacağını sözlerine ekledi. Galatasaray'da sözümüzü tutamadık. Geçtiğimiz sezonun şampiyonu Galatasaray, yeni sezonun ilk maçında deplasmanda Mondihome Kayserispor ile sıfır sıfır berabere kaldı. Bu sonuç, teknik direktör Okan Buruk'un kadro seçimleri ve bazı oyuncuların yetersiz performansı nedeniyle gerçekleşti. Sarı Kırmızılılar, ilerleyen dönemde çok arayabilecekleri iki puanı kaybettiler. İşte bu beraberliğin altı sebebi. Birinci Icardi doksan dakikayı çıkaramadı. Transfer döneminin sonunda takıma katılan Icardi, henüz fizik kondisyonunu tam anlamıyla toparlayamadığı için doksan dakikayı tamamlamakta zorluk çekti. Ayrıca fazla kilolarıyla mücadele eden Icardi, her maçta maksimum performansını sergilemeye çalıştığından dolayı da sakatlık riski taşıyor. İkinci Lucas Torreira'nın sakatlıktan çıkması. G. Saray'ın orta sahadaki önemli isimlerinden Lucas Torreira, uzun süren sakatlık sonrası Kayserispor maçında forma giyemedi. Torreira'nın yokluğu, orta sahada yaşanan sorunları daha da belirgin hale getiriyor. Üçüncü Zaha'nın fizik kondisyonu. Wilfried Zaha, sakatlık yaşamamasına rağmen fizik kondisyonu yeterli düzeyde olmadığı için maça ilk on birde başlayamadı. Ayrıca taktik çalışmalara düzenli katılmaması da dezavantaj olarak değerlendirildi. Zaha, Kayserispor maçında son yirmi dakikada şans buldu ancak bir süre daha yedek kulübesinde beklemesi bekleniyor. Dördüncü Kerem Demirbay'ın uyum sorunu. Kerem Demirbay, Kayserispor maçında Zaha gibi yetmişinci dakikada oyuna dahil oldu. Fizik kondisyonundan şüphe edilmeyen Kerem, henüz takıma tam anlamıyla uyum sağlayamadığı için Okan Buruk tarafından ilk on birde düşünülmedi. Ayrıca Mertens ve Oliveira'nın başarılı performanslarının da etkisiyle Kerem, yedek kulübesinde başladı. Beşinci sol bek sorunu. Teknik direktör Okan Buruk'un sol bekteki tercihi genellikle Angelino oldu. Ancak Kayserispor maçında Dubois'un ilk on bire alınmasının en önemli sebebi, mutsuzluğunu gidermek amacıyla forma şansı verilmesiydi. Angelino ise elli altıncı dakikada sakatlık nedeniyle oyundan çıkmak zorunda kaldı. Sol bek pozisyonunda istikrar sağlanamaması takımın savunma hattında sorunlara yol açıyor. altıncı Bakambu'nun hazırlıksızlığı. Kayserispor maçında ilk on birde forma giyen Bakambu, aslında hazır değildi. Ancak Icardi'nin fazla kiloları, fizik kondisyonunun yetersizliği ve Halil'in Žalgiris maçındaki kötü performansı nedeniyle Bakambu tercih edildi.
Bakambu, elli altı dakika sahada kaldı. Sonuç olarak, Galatasaray'ın Kayserispor maçındaki beraberlikte teknik direktör Okan Buruk'un kadro tercihleri ve oyuncuların yetersiz performansı önemli bir etken oldu. Sarı Kırmızılılar önümüzdeki maçlarda bu sorunları aşarak daha iyi sonuçlar almayı hedeflemelidir. Galatasaray'ın İtalyan yetenekli futbolcusu Nicolo Zaniolo'nun transferi için Juventus ve Aston Villa arasında bir yarış yaşanıyor. Ancak Galatasaray, bu transferi ağırdan alıyor. Aston Villa, daha önce Zaniolo için beş milyon euroluk bir kiralama bedeli ve başarılı olması durumunda sezon sonunda yirmi beş milyon euro satın alma opsiyonu içeren bir teklif sunmuştu. Ancak bu teklif reddedilince, İngiliz kulübü teklifini artırdı. Yeniden Galatasaray'ın kapısını çalan Aston Villa, satın alma opsiyonundaki rakamı yirmi yedi milyon euroya çıkardı. Galatasaray cephesi ise bu yeni teklifi değerlendirmeye alsa da, satın alma opsiyonunun zorunlu olmaması nedeniyle pek sıcak bakmıyor. Aslan, otuz beş milyon euro serbest kalma bedeline sahip olan Zaniolo için kiralama seçeneğini zorunlu satın alma maddesiyle kabul etmeye hazır. Nicolo Zaniolo, iki Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde İtalya'da doğmuştur. Profesyonel futbol kariyerine Genoa altyapısında başlamıştır ve ardından sırasıyla Fiorentina, Entella, Inter ve Roma takımlarında forma giymiştir. Orta sahada on numara pozisyonunda görev almaktadır ve ağırlıklı olarak sol ayağını kullanmaktadır. yirmi dört yaşındaki genç futbolcunun boyu bir nokta dokuz sıfır metre olup, güncel piyasa değeri ise yirmi yedi milyon eurodur. Galatasaray'ın Nicolo Zaniolo transferiyle ilgili olarak Juventus ve Aston Villa arasındaki rekabeti takip ettiğini ve transferin sonuçlanması için gelişmeleri beklediğini söyleyebiliriz. Transferin ne yöne evrileceği önümüzdeki günlerde netlik kazanacaktır. Galatasaray taraftarları ise heyecanla Zaniolo'nun geleceği hakkında haberleri takip etmeye devam ediyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü ön eleme turunda Olimpija Ljubljana ile oynanacak rövanş maçı öncesi bir basın toplantısı düzenledi. Buruk, takımın hedeflerini, transfer durumunu ve oyuncuların performansını değerlendirirken açıklamalarda bulundu. Rakibi Olimpija Ljubljana'ya saygı duyduklarını belirten Buruk, maçı kazanmak ve turu geçmek için ellerinden geleni yapacaklarını söyledi. Ayrıca, Türk takımlarının Avrupa'da başarılı olmasının ülke puanı açısından da önemli olduğunu vurgulayan Buruk, diğer Türk takımlarının da galibiyetlerini diledi. Transfer konusunda da açıklamalarda bulunan Buruk, Nicolo Zaniolo ile ilgili bilgi verdi. İtalyan orta saha oyuncusunun kasığından bir sakatlık yaşadığını belirten Buruk, kulüplerine tekliflerin olduğunu ve kulübün şartları uygunsa transferin gerçekleşebileceğini ifade etti. Ancak, transferin kendisinin sorumluluğu olmadığını ve hazır olmayan oyunculara odaklandığını ekledi. Lucas Torreira'nın durumuyla ilgili sorulara yanıt veren Buruk, Uruguaylı oyuncunun antrenmanlara devam ettiğini ve oynayabilecek durumda olduğunu belirtti. Ancak, uzun vadeli düşündüklerini ve hiçbir oyuncuyu erken sahaya sürüp riske etmek istemediklerini dile getirdi.
Oyuncuların yeterli düzeyde hazır olmadığında riske etmeyi tercih etmediklerini sözlerine ekledi. Galatasaray'ın sezon hedefleri üzerine konuşan Buruk, geçen yıl başarılı olmalarının sebebinin oyuncuların inancı ve yüzde yüz emekleri olduğunu belirtti. Geçen sezonun bir başarı olduğunu ancak bununla yetinmeyeceklerini ifade eden Buruk, aynı şeyi bu sezonda yapacaklarını vurguladı. Takımın birlikteliğinin maçları kazandıkça arttığını ve bu birlikteliğin başarıya giden yol olduğunu söyledi. Kadroya yeni katılan oyuncu İlhami Siraçhan Nas'ın geleceğiyle ilgili de konuşan Buruk, bu konuda kararı kulüp olarak vereceklerini belirtti. Nas'ın kiralık olarak gönderilebileceği ya da takımda kalabileceği seçenekleri üzerinde durdu. Ayrıca, Nas'ın babasının da geçmişte Galatasaray'da forma giydiğini ve şimdi oğlunun da takımda yer almasının güzel bir durum olduğunu ifade etti. Son olarak, Tete'nin transfer süreciyle ilgili sorulan bir soruya yanıt veren Buruk, bu konunun kendi alanının dışında olduğunu belirtti. FIFA'nın her zaman oyuncuların oynamasını istediğini sözlerine ekledi ve Tete'nin de diğer oyuncular gibi takımda yer alabileceğini ifade etti. Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk, basın toplantısında çeşitli konulara değinerek takımın hedeflerini, transfer durumunu ve oyuncularının performansını eleştirel bir şekilde değerlendirdi. Taraftarlar ve futbol severler, takımın İngiltere Premier Lig kulübü Leicester City ile oynayacağı rövanş maçını heyecanla bekliyor. Buruk'un açıklamaları şüphesiz Galatasaray taraftarlarına umut ve güven vermeye devam edecektir. Ukrayna kulübü Shakhtar Donetsk, Galatasaray'ın Brezilyalı futbolcu Tete'nin transferinin iptali için FIFA'ya başvuruda bulunduğu iddia edildi. Ukrayna gazetesi Teriko'nun haberine göre, Shakhtar Donetsk, Tete'nin transferinin geçerliliğini sorgulayarak FIFA'dan bu transferin iptalini talep etti. Tete'nin şaibeli transferi. Galatasaray, Tete ile dört artı bir yıllık bir sözleşme imzaladığını duyurmuştu. Ancak Shakhtar Donetsk, Brezilyalı futbolcunun sözleşmesini tek taraflı olarak feshetme hakkının olmadığını savunuyor. Shakhtar Donetsk ile Tete arasındaki sözleşme ise otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar devam etmekteydi. FIFA kuralı tartışması. Haberde, Galatasaray'ın Ukrayna Premier Lig takımlarıyla mukavelesi bulunan yabancı futbolcuların savaş nedeniyle sözleşmelerini tek taraflı olarak askıya alıp, başka takımlara transfer olabileceğine dair FIFA kuralına güvendiği belirtiliyor. Ancak Shakhtar Donetsk, Tete'nin savaş sırasında Ukrayna'ya dönerek bu kuralın artık geçerli olmadığını savunuyor. Yaptırım talebi. Shakhtar Donetsk, hem Tete'ye hem de Galatasaray'a yaptırım uygulanmasını talep ediyor. Bu durum, Galatasaray'ın transferde hata yaptığı takdirde cezalandırılma ihtimalini gündeme getiriyor. Transfer detayları. Galatasaray, Tete ile dört artı bir yıllık bir sözleşme imzalamıştı. Her bir sezon için iki nokta sekiz milyon euro garanti ücret ve toplamda üç nokta bir milyon euro imza parası ödeneceği açıklanmıştı. Ancak Shakhtar Donetsk, Tete'nin bu şekilde serbest kalmasının geçerli bir sebep olmadığı görüşünde. Beklenen gelişmeler. FIFA'nın bu transferin iptal talebini nasıl değerlendireceği ve sonucun ne olacağı merak konusu.
Galatasaray'ın bu süreçte savunma yapacağı ve Shakhtar Donetsk'in ne tür belgelere dayandığını görmemiz gerekiyor. Futbol camiası bu olayı yakından takip ediyor ve sonucun ne olacağını büyük bir merakla bekliyor. Takipte kalın. Roma, Paris Saint-Germain forması giyen ve Galatasaray'ın da gündemine gelen Arjantinli orta saha oyuncusu Leandro Paredes'i yeniden kadrosuna katmak için adımlar atmaya başladı. İtalyan ekibi, P S G ile görüşmelere başladı ve transfer için önemli bir adım attı. Ünlü gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre, Roma'nın Paredes transferi için P S G ile görüşme halinde olduğu belirtildi. İki kulüp arasındaki görüşmeler önemli bir ilerleme kaydetti ve anlaşmanın yakın olduğu ifade edildi. Paredes'in de artık Roma ile anlaştığı ve kulüplerin anlaşmasını beklediği söyleniyor. Leandro Paredes, daha önce Roma forması giymiş ve bu sezon Rennes transfer olması beklenen Nemanja Maes'in yerini alacak. Arjantinli orta saha oyuncusu, Roma'da geçirdiği dönemde elli dört maçta görev aldı ve dört gol, iki asistlik performans sergiledi. Tecrübeli futbolcunun Roma'ya dönmesiyle birlikte takımın orta saha hattı güçlenecek ve Paredes'in yetenekleriyle takıma katkı sağlaması bekleniyor. Leandro Paredes, Boca Juniors altyapısından yetişti ve kariyerinde Roma, Empoli, Zenit, Paris Saint-Germain ve Juventus gibi önemli takımlarda forma giydi. Avrupa deneyimi olan Paredes, orta saha oyununda üstün yetenekleriyle dikkat çekiyor. Geçmişte Roma formasıyla başarılı bir performans sergileyen Paredes'in, takımının tekrar faydalanabileceği bir oyuncu olduğu düşünülüyor. Gelişmeler doğrultusunda, Roma'nın yirmi dokuz yaşındaki futbolcu için dört milyon biraz üzerinde bir bonservis ücreti ödeyeceği belirtiliyor. Paredes'in İtalya'ya dönerek Roma ile sözleşme imzalamak için harekete geçtiği ifade ediliyor. Sözleşmesinin iki yıl süreyle yapılması bekleniyor ve ayrıca bir yıllık opsiyon maddesi de kontrada yer alacak. Roma'nın Leandro Paredes'i transfer etmek için çalışmalara başlaması, taraftarlar arasında heyecan yaratmış durumda. Paredes'in geçmişte Roma formasıyla ortaya koyduğu performans ve yeteneklerinden dolayı, taraftarlar onun tekrar takıma katılmasını olumlu karşılıyor. Transferin tamamlanmasıyla birlikte Leandro Paredes'in Roma'ya dönüşü gerçekleşecek ve orta sahada önemli bir role sahip olması bekleniyor. Bu gelişmelerle birlikte, Roma'nın transfer piyasasındaki faaliyetlerinin takip edilmeye devam edeceği aşikar. Leandro Paredes'in Roma'ya dönüşü, takımın orta saha hattını güçlendirerek gelecek sezon için umut verici bir adım olabilir. Taraftarlar, Paredes'in yetenekleriyle takıma katkı sağlamasını ve başarılı bir sezon geçirmesini umut ediyor. Bu haberi sizlerle paylaşırken, transfer sürecinin henüz tamamlanmadığını ve resmi açıklamaların beklenmesi gerektiğini hatırlatmakta fayda var. Transfer sezonunda her an değişiklikler yaşanabilir ve kulüpler arasındaki görüşmeler sonucunda başka gelişmeler ortaya çıkabilir. Bu nedenle, transferin kesin olarak tamamlandığını söylemek için resmi açıklamaları beklemek en doğrusu olacaktır. Takip etmeye devam edelim ve gelişmeleri birlikte görelim.
Galatasaray Kulübü, transfer döneminde Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig takımlarından Ankaraspor'da forma giyen yirmi bir yaşındaki orta saha oyuncusu İlhami Siraçhan Nas'ı transfer etti. Transfer süreciyle ilgili olarak, genç futbolcunun babası Mehmet Nas önemli açıklamalarda bulundu. Oğlunun transferi hakkında gerçekleştirdiği röportajda, Mehmet Nas, transfer kararının nasıl şekillendiğini anlattı. Mehmet Nas, sözlerine, Galatasaray, İlhami'yi ligin ikinci yarısından beri takip ediyordu. İki ay önce Galatasaray'ın İlhami'yi transfer etmek istediğini söylediğini duydum. Ancak transfer süreci ilerledikçe yavaşlama yaşandı ve transfer askıya alındı. Bu dönemde Fenerbahçe devreye girdi. Fenerbahçe daha hızlı hareket etti ve maddi açıdan anlaşmaya vardı. Transferin neredeyse yüzde doksan dokuz Fenerbahçe'ye biteceği noktasına gelindi, şeklinde açıkladı. Ancak, son dakikada bazı şartlarda değişiklikler yaşandığını belirten Mehmet Nas, Siraçhan zaten farklı bir düşünce yapısına sahipti. Bu süreçte Erden Timur Bey, oğlumla görüştü. Erden Bey'in transferde büyük etkisi oldu ve transfer işini bitirdi, dedi. Mehmet Nas, Galatasaray'a transferin tamamlanmasından dolayı mutlu olduğunu ve umutlu olduğunu belirterek, İlhami'nin Galatasaray'da kalıcı olması ve diğer hedeflerini gerçekleştirmesi temennisinde bulundu. Ayrıca Mehmet Nas, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ile herhangi bir görüşmesinin olmadığını da dile getirdi. Mehmet Nas, Okan Buruk ile İlhami'yi tanıştırmak için geldiğinde, on yıl sonra bile ilk defa karşılaştığını ifade etti. Transfer sürecinin kendi dışında gerçekleştiğini belirten Mehmet Nas, bu transferin tamamen İlhami ve Erden Timur aracılığıyla yapıldığını sözlerine ekledi. Bu transfer, Galatasaray'ın genç yeteneklere ve geleceğin yıldızlarına yatırım yapma stratejisinin bir parçası olarak değerlendirilebilir. İlhami Siraçhan Nas'ın yeteneklerini geliştirerek Galatasaray forması altında başarılı bir performans sergilemesi, kulüp için önemli bir kazanç olabilir. Galatasaray taraftarları ise, yeni transferin takıma katkı sağlaması ve sürekli forma giymesini umutla beklemektedir. Galatasaray'ın genç yeteneği Berkan Kutlu, Olimpija Ljubljana maçı öncesi önemli açıklamalarda bulundu. Avrupa Ligi'nde Galatasaray ile oynamanın kendisi için muhteşem bir duygu olduğunu ifade eden Kutlu, hedeflerinin Şampiyonlar Ligi'ne katılmak ve başarılı işler yapmak olduğunu belirtti. Berkan Kutlu, Avrupa Ligi'nde Galatasaray ile oynamak gerçekten güzel bir duyguydu. Ancak Şampiyonlar Ligi, Galatasaray'ın asıl ait olduğu yerdir. Bizim hedefimiz de Şampiyonlar Ligi'ne katılmak ve orada güzel işler yapmaktır. Çok heyecanlıyım, ben de bu büyük organizasyonda yer almak istiyorum. Bu benim ilk maceram olacak ve bu yüzden çok mutluyum, şeklinde konuştu. Galatasaray'ın büyük bir kulüp olduğunu vurgulayan Berkan Kutlu, yapılan eleştirilerin kendisini etkilemediğini söyledi.
Rekabetin her zaman olduğunu ve Galatasaray'ın Türkiye'nin en büyük kulübü olduğunu kabul ettiğini belirten Kutlu, her gün kendini geliştirmesi gerektiğini sözlerine ekledi. Eleştirilerin sadece teknik ekibin ve hocasının dışında kendisini etkilemediğini ifade eden Kutlu, artık işine odaklandığını ve başarı için çalıştığını söyledi. Berkan Kutlu, karakter olarak da büyük bir gelişim gösterdiğini dile getirdi. Henüz yirmi beş yaşında olduğunu ve dördüncü profesyonel sezonuna başladığını belirten Kutlu, bu yolun her zaman düz bir çizgide ilerlemediğini söyledi. İnişler ve çıkışlar olabileceğini kabul ettiğini ifade eden Kutlu, Galatasaray'da olmanın büyük bir tecrübe olduğunu belirtti. Her gün farklı bir baskıyla karşı karşıya kaldıklarını ve bunun kendisini iyi bir şekilde geliştirdiğini söyledi. Kendisini iyi bir yolda olduğunu düşündüğünü ifade eden Kutlu, sürekli çaba gösterip ilerlemeye devam edeceğini dile getirdi. Şampiyonlar Ligi'nde hangi takımla karşılaşmak istediği sorulduğunda ise Berkan Kutlu, Galatasaray'ın herhangi bir takımdan korkmadığını vurguladı. Ali Sami Yen Stadyumunda taraftarlarıyla birlikte olduklarında hiç kimseden korkmadıklarını dile getirdi. Hangi takımın gelirse gelsin, Galatasaray olduklarını ve mücadele edeceklerini belirten Kutlu, takım olarak kendilerine güvendiklerini söyledi. Berkan Kutlu'nun iddialı açıklamaları, Galatasaray taraftarlarını umutlandırdı. Genç yetenek, Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmanın hedeflendiği bu sezon için büyük bir motivasyon kaynağı olacak gibi görünüyor. Taraftarlar, Berkan Kutlu ve diğer oyuncuların performansına büyük bir ilgiyle bakacak ve onlara destek olacak. Galatasaray'ın uzun zamandır özlediği başarılara bu sezon ulaşması dileğiyle. Galatasaray'da ayrılık kararları gündemi sarsıyor. Takım için büyük umutlarla transfer edilen Leo Dubois ve Sergio Oliveira'nın teknik direktör Okan Buruk'un eleştirilerinin hedefinde olduğu iddia edildi. Kayserispor maçının ardından yapılan açıklamalarda, Galatasaray'ın kalitesini daha yüksek şekilde göreceğiz. Onu görmezsek zaten, oyuncular bizle birlikte olmayacak, sözleriyle şaşkınlık yaratan Buruk'un, bu iki futbolcuyu hedef aldığı belirtildi. Leo Dubois'un oyundan alınırken agresif bir tavır sergilediği ve sahada beklenen performansı gösteremediği ifade ediliyor. Dubois, Galatasaray'a büyük umutlarla transfer edilmiş ancak genç oyuncunun beklenen performansı gösterememesi ve ayrılık iddialarıyla gündeme gelmesi teknik heyeti rahatsız ettiği belirtiliyor. Öte yandan, geçtiğimiz sezon düşen performansı ve yüksek maaşıyla dikkat çeken Sergio Oliveira'nın görüntüsünün kaygı verdiği ifade ediliyor. iki milyon yedi yüz elli bin euro yıllık ücret alan Portekizli oyuncunun sahadaki etkisizliği ve kayıtsız tavrının, Okan Buruk'un sabrını taşırdığı belirtiliyor. Oliveira'nın halen üç yıl daha sözleşmesi bulunmasına rağmen, performansından memnun olunmadığı ve ayrılık ihtimalinin gündeme geldiği kaydediliyor. Her iki futbolcuyla ilgili değerlendirme yapıldığı vurgulanıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un, takımın kalitesini yükseltmek adına gereken adımları atacağı ve performansı istenilen düzeyde olmayan futbolcularla yollarını ayırabileceği belirtiliyor.
Galatasaray, bu transfer döneminde Zaha, Icardi, Bakambu ve Tete gibi önemli isimleri kadrosuna katarak güçlendirmeler yapmıştı. Ancak, Okan Buruk'un açıklamalarıyla birlikte, takımda ayrılıkların gerçekleşeceği iddia ediliyor. Sarı Kırmızılıların, güçlü bir kadro oluşturmak adına çalışmalarına hızla devam ettiği ifade ediliyor. Galatasaray taraftarları, transfer döneminde kadroya yapılan güçlendirmelerle umutlanmış ve önemli bir sezon geçireceklerini düşünmekteydi. Ancak, takımda yaşanan ayrılıkların, gelecekteki performansı nasıl etkileyeceği merak konusu oldu. Bu gelişmeler göz önüne alındığında, Galatasaray'ın kadro planlamasını ve transfer politikasını daha dikkatli şekilde yapması gerektiği söylenebilir. Takımın hedefleri doğrultusunda uyumlu bir kadro oluşturulması ve oyuncuların performanslarının sürekli takip edilmesi, başarıya giden yolun önemli bir parçası olacaktır. Galatasaray taraftarları ve futbol severler, Okan Buruk'un vereceği kararları merakla beklemekte ve takımın geleceği konusunda endişelerini dile getirmektedir. Galatasaray yönetimi ve teknik heyetinin, en doğru kararları alarak takımın iddialı bir şekilde yoluna devam etmesi dileğiyle, ayrılıkların takıma olumlu bir etki yapacağı umulmaktadır. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.